Partilerde aday adaylığı başvuruları tüm hızıyla devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı Müşavirliği görevinden istifa eden Zeki Korkutata da son heyecanı yaşayan isimlerden biriydi. Aday adaylığı başvurusu için gittiği memleketi Bingöl'de partililer tarafından sevgi gösterileriyle karşılandı.
28. dönem milletvekili aday adaylığı. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hemşehrileri onu bağrına bastı, memleketi Bingöl'de işte böyle coşkuyla karşılandı. AK Parti'den milletvekili aday adayı olan Zeki Korkutata memleketinde gövde gösterisi yaptı.
Siz beni tanıyorsunuz, ben sizi tanıyorum. Çocukluğum burada şimdi Aksaçlı büyüklerimiz var, hepimizin yanında geçti.
Türkiye 14 Mayıs'ta sandığa gitmek için gün sayarken partilerde aday adaylığı başvuruları da devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı Müşaviri Zeki Korkutata da memleketi Bingöl'den aday adayı olmak için görevinden istifa etti.
Allah mübarek etsin inşallah. Cenab-ı Hak mahcup etmesin.
Bingöl'de sevgi gösterileriyle karşılanan Korkutata AK Parti İl Başkanlığı'na geçti.
28. dönem milletvekili aday adaylığı. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Zeki Korkutata burada kendisini karşılamaya gelen partililere seslendi.
Önümüze yeni bir kapı açılıyor. Tekrar bir seçim arifesindeyiz. Sizin bu sevginiz inanın ki 100 tane milletvekiline bedeldir. Belki Suriye'de bugün seçimi sandıkta kaybetmiş olabiliriz ama ben sizin gönlünüzü kazandım. Benim için en büyük kazanç budur diye söylüyorum.
Korkutata sık sık destek sloganlarıyla kesilen konuşmasında iddialı mesajlar verdi.
Yeni bir enerjiyle, yeni bir motivasyonla yolumuza, yolculuğumuza devam ediyoruz. İnşallah takdir edilirse, bu görev tekrar bize verilirse Bingöl'de 3-0'ın yollarını zorlayacağız.